Bu videoda bütün kayıt görevlerimi tamamlamaya çalışıyorum. Yanıma kulüpten iki arkadaşımı aldım ve hedefimiz zorlu kayıt görevlerini yapmak. Bakalım kulüp arkadaşlarımla zorlu görevleri başarabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, çok heyecanlı bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar bütün kayıt görevlerini yapmaya çalışacağım. Yanımıza kulüpten gördüğünüz gibi iki tane arkadaşımızı aldık. Ben arkadaşlar video dışında yedi tane görev yaptım bile. Gördüğünüz gibi burada toplayacağımız bir sürü ödül var. Artık dedim ki hesabımızdaki her şeyi fullüyoruz. Burada prestijimiz var. Efsaneviye çıktık. Yavaş yavaş meteor ilerliyoruz. Artık arkadaşlar kayıt seviyesini arttırmanın zamanı geldi. Bu videoda arkadaşlar bayağı bir görev yapacağız. Satın alma görevlerimiz var. Oynama görevlerimiz var. İmkansız görevlerimiz var. Hepsini başarmaya çalışacağız. Ondan önce arkadaşlar buradaki ödülleri toplayacağım. Ama arkadaşlar ödülleri toplamadan önce bir saniyenizi ayırıp videoyu benim kanala abone olursanız gerçekten inanılmaz mutlu olurum. üç yüz elli bin abone olmamıza çok ama çok az kaldı. Hedefimiz arkadaşlar bu videoda beş bin beğeni ulaşmak. Bakalım İmparator ordusu bunu başarabilecek mi? İlk olarak arkadaşlar buradan hiper şarjı kayıt görevimizi topluyoruz. iki yüz elli kayıt puanımız gördüğünüz gibi geldi. Burada mantar kafa Cordelius'umuzu yüz maç kazanma görevini yapmışız. Bunu da alalım arkadaşlar. Ve burada benim en sevdiğim karakterlerden biri olan Kenji'nin arkadaşlar ünvanını alıyoruz. Yeni ünvanımıza hayırlı uğurlu olsun. Bunu almak arkadaşlar gerçekten çok istiyordum. Şöyle tamam dedik. Buradan da beş yüz kayıt puanı geldi. Yavaş yavaş arkadaşlar yedinci seviyeye doğru ilerliyoruz. Burada boss Lili'miz var. Lili ile yüz maç kazanmışız. Hemen şuna satalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Lili kendi kafasını şaplaklıyor burada. Burada arkadaşlar usta Trank'ımız var. Prestij aldığım karakter burada Trank'tı. bin beş yüz on beş kupaya kadar falan çıktık diye hatırlıyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi karınca rozeti falan var. Bunu da alıyoruz. Buradan iki yüz elli puan geldi. Ve arkadaşlar burada iki tane savaş arenası görevi tamamladık. Bunlar da efsane sırası veriyor. Eğer var ya bunlardan kredi falan çıkarsa belki arkadaşlar bugün meteora bile ulaşabiliriz. Şöyle arkadaşlar keltoş kafasına doğru basıyoruz. Bakalım bize ne verecek. <laughs> Şu mücevheri verme Supercell. Vallahi arkadaşlar kafa yiyeceğim. kırk iki bin mücevherimiz var zaten, hala mücevher vermeye devam ediyor. Vallahi çıldıracağım. Bu arada Atlas'la arkadaşlar uzun kardeşimiz gördüğünüz gibi lobide bekliyor vallahi. Neyse. Onlar da katıldığı için teşekkür ederim. Şöyle bir tane daha savaş arenası ödülümüz var. Bunu da topluyorum arkadaşlar ve bundan da ya vallahi kıracağım kafama. Arkadaşlar ben mi şanssızım yoksa herkese böyle mi veriyor? Bir yorumlara yazsın. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Neyse. Moralimizi bozmayalım arkadaşlar. Videoya yeni başladık. Önümüze yapacağımız bir sürü görevler var. Bence arkadaşlar burada ilk satın alma görevleriyle başlayalım. Çünkü bunları aradan çıkartmak istiyorum. Toplamda arkadaşlar iki yüz tane destansı rozet toplamamız gerekiyor ve bu arkadaşlar aşırı pahalı. Bunu yaparsak beş yüz buradan geliyor. iki yüz elli de buradan geliyor. yedi yüz elli kayıt puanı geliyor. Bizi bayağı bir ilerletiyor. Ve bir tane arkadaşlar efsane stratejisi açtıracak. Ama şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi destansı rozetlerimiz otuz dokuz elmas. Ben arkadaşlar elmas çekip geleceğim. Hatta elmas çekmeden önce şu mücadele arayacağım. Lütfen arkadaşlar beni destekleyin. Beğenin beğenin bir şey yapın. Ben kafayı yiyeceğim. Bu elmasları bunu vermek hiç istemiyorum da. Mecburen arkadaşlar yapmamız lazım. Şöyle sol baştan almaya başlıyoruz. İlk olarak kalpli şelimizi aldık arkadaşlar. Var ya bunları yapmak hiç akıl kârı değil. Sakın bunları evde denemeyin ama sokakta deneyebilirsiniz.
Berbat bir espri yaptık arkadaşlar. Yavaş yavaş beynimiz uyuşmaya başlıyor. Şöyle sol taraftan toplamaya devam ediyorum. Var ya arkadaşlar, gerçekten çok elmas gidecek, çok mücevher gidecek. Ama illaki bunu yapmamız gerekecekti. Yani ne zaman yapsak bizim için kar kardır diyelim. Şöyle Blue rozetlerini falan da toplayalım. Brock kardeşimiz var burada, bize gülümsüyor. Brock'ları iki de alalım arkadaşlar. Vallahi ya şu destansı rozetler niye bu kadar pahalı? Bak siz sadece arkadaşlar burada Brock roket moket atıyor. Biz bunun için otuz dokuz elmas ya da bin beş yüz mücevher veriyoruz. Gerçekten bunu arkadaşlar YouTuber olmasam yapar mıydım? Vallahi bilmiyorum. Galiba yapmazdım gibi hissediyorum. Şöyle ağlayan sızlayan El Primo'cuğumuz var. Bunu da alalım. Burada son El Primo rozetimizi alıyoruz. El Primo gördüğünüz gibi kudurmuş durumda şu anda. Şöyle arkadaşlar Barley'i de alıyorum. Artık yani bunları hızlandırma zamanı geldi bence. Bunları artık videoya koymak istemiyorum. Yoksa iki saat sürecek video. Arkadaşlar ya gördüğünüz gibi mücadelemiz bitti. Artık elması tamamlayarak yol devam edeceğiz. Vallahi elmaslar da bitecek. Ben hemen elmas çekmek zorunda kalacağım. Gerçekten var ya bu video çok masraflı olacak. Neyse. Bunu atlattıktan sonra arkadaşlar satın alma görevlerimiz bayağı bir azalıyor. Saf altın alma kayıt görevleri var. Saf gümüş alma görevleri var. Onları da yapar mıyız bilmiyorum ama illaki onları da yapmak zorunda kalacağız. Çünkü hedeflerimiz bütün kayıt görevlerini tamamlamak bizi bayağı bir uğraştıracak. Evet, anlayan arkadaşlar bütün şu an elmaslarımızı harcamış bulunmaktayız. Bir tane arkadaşlar görev tamamladık. Bu arada Atlas da gördüğünüz gibi çevrim dışı olmuş. <laughs> Beklemekten oyundan düşmüş galiba arkadaşlar. Şöyle yüz esas rozetimizi topladık. Şimdi diğerini tamamlamak için kaç gerekiyor? doksan tane. dokuz, on sekiz, yirmi yedi. Arkadaşlar iki bin yedi yüz elmas diyor. <laughs> Vallahi var ya kriz geçireceğim ben bu videoda. Ben arkadaşlar şöyle mantıksal bir karar aldım. Ben de zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi oyundaki bütün kostümler full artı full olduğu için Brawl Pass'ten gelen mücadele artık arkadaşlar kostüm almak için kullanamayacağım. O yüzden şu an elmasları buna vermektense ben arkadaşlar gelen mücadeleleri buna harcarım, daha mantıklı. Çünkü arkadaşlar hesapladım üç bin beş yüz elmas almam gerekiyor. Elmasları buna vermek bence bayağı bir israf arkadaşlar. Asla böyle bir şey yapmayı düşünmüyorum şu anda. Şimdi arkadaşlar oynayarak yapacağımız kayıt görevlerine geçiyoruz. İlk olarak arkadaşlar tabii ki de sosis kafadan başlayacağız. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar klasik üçlü hesaplaşma modunda tek maçta Dog'la takım arkadaşlarımızı üç kere canlandırmamız lazım. Vallahi bu bana bayağı kolay geldi. Takım arkadaşlarımızı zehre yollayacağız. Onları canlandırıp duracağız arkadaşlar. Şöyle takım arkadaşlarımız düşük kupalı karakter aldı. Ben de burada sosis kafaya çektim arkadaşlar. Bir de Doug bin kupadan düşecek ya. Bunları zaten daha yeni ben bin kupa yaptım. Neyse. Hesaplaşma haritamız çok dalgalı bir haritaya benziyor arkadaşlar. Şöyle hazıra basalım. İlk kayıt görevi için maçımıza başlayalım. İnşallah tek seferde bunu başarabiliriz. Evet arkadaşlar mükemmel bir yerde doğduk. Sol taraftan zaten zehirler gelecek. Biz burada rakiplerden saklan saklana takım arkadaşlarımıza can basmaya çalışacağım da. Aa, oyunda nasıl arkadaşlar bu süper özellik var ben anlamadım. Normalde bunun olmaması lazım. Nasıl böyle bir şey oldu anlamadım. Neyse. Şu zehirlerden arkadaşlar takım arkadaşlarımızın canını azaltıp ulti ultimi doldurmamız lazım. Gerçekten bu ilk başta bunu başarmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle canlara basmaya başladık. Takım arkadaşlarımızın canlarını fullüyoruz. İnşallah bizi kimse burada yakalamaz derken Dynamike gelme Dynamike. Dynamike sakın yanıma gelme, vallahi vururum kafana sosisleri. Dynamike oğlum bak gelme dedim, vallahi geleceğim yana Dynamike. Şimdi arkadaşlar ben şu Atlas'a ulti attım. Atlas orada canlanırken ben bu Dynamike'i ben burada bayıltmam lazım. Gel buraya gel, sen beni öldürecektin gel. Kudur Dynamike kudur.
Öyle bir öldürüş yok kardeşim benim. Şu arkadaşlar Atlas'a canlara basıyorum. Bir kere de arkadaşlar burnunuzunu canlandırayım şurada. Şu an her şey mükemmel gidiyor. Bir yandan da şöyle can basayım arkadaşlar. Uzun inşallah ölür. Tamam tamam, uzun tekrardan canlandı. <laughs> Bir anda dedim ki ay uzun bir daha ölüyor. <laughs> Atlas ölme ölme ölme. Arkadaşlar bir kere daha birini canlandırırsak vallahi bu görev de bitiyor. Durun bakalım Atlas. Sakın ölme kardeşim. Ben sana sosisleri yollayacağım şimdi paşam. Şöyle bir kere daha vuralım. Tamam ulti tekrardan Atlas git bakayım zehre. Atlas zehre git. Atlas zehre git. Atlas zehre git. Atlas zehre git. Arkadaşlar Atlas. Atlas. Atlas ne yaptın? Gel buraya gel Atlas. Sana can basmam lazım. Atlas ben seni yapacağın işe arkadaşlar. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Atlas'ı gördünüz mü? Zehre ölmedi. Vallahi Atlas bizi trollüyor ya. Şöyle canlara basalım. Alan da gelmeye başladı. Vallahi şu an çıldıracağım arkadaşlar. Tekrardan bastık. Burnu uzuna doğru ulti verdim. Uzun sen git öl kardeşim benim. Ben de şöyle arkadaşlar üstüne doğru atlıyorum. Vallahi hiper bastım. Şöyle kafalarını kafalarını vuruyorum. Rakipleri delirtiyorum. Güzel. Vallahi buradan bir de eksi kupa almadan maçtan çıkabilirsek mükemmel olacak. Dak da arkadaşlar bin kupadan düşmüş olmayacak. Atlas şu an gördüğünüz gibi mermilerle dans ediyor. Ben doğarsam belki ilk ikiye kalabiliriz. Şu an var ya ilk maçtan bunu başardım ama çok mutluyum ama Atlas çakalı gördüğünüz gibi de trollüyordu arkadaşlar. Az kalsın valla maçı kaybedecektik. Şimdi burada kimin üstüne doğru atlasak? Oo Atlas güzel atladı. Atlas sen onları öldüremeyeceksin ya, dur. Ben şu an Byron'un üstüne doğru atladım arkadaşlar. Byron'u bayılttım. Atlas'ı şöyle bir ultim bassak ya. Canı bayağı az. Atlas tut bakayım sen şu mermiyi. Sosis kafa sen burada ne yapıyorsun? Gel gel gel. Senin kafana vurayım. Saldırın aslan. Atlas sen ne yapıyorsun? Atlas yine zehri öldü. <laughs> Oğlum üç kere canlandırdım ben zaten. Kafayı yiyeceğim şimdi arkadaşlar. Yemin ediyorum başladık yine. Kaçıncı olduk? İkinci, üçüncü olmuşuz. Arkadaşlar vallahi beş kupa gitti ya. Neyse kayıt görevini tamamladık ya. Bakalım tamamladık mı? Gel. Aa gelmedi. Arkadaşlar bu nasıl böyle bir şey olabiliyor? Ben yemin ediyorum üç kere canlandırdım zaten. Vallahi arkadaşlar bu neden olmadı? Bir fikir olan varsa yoruma yazsın ama Supercell yine bizi kandırdı ya. Acaba arkadaşlar şu zıplangaçlar mıplangaçlar geldi diye böyle oldu. Niye böyle oldu anlamadım. Şimdi tekrar gireceğiz. Aslında burada Subway Surf etkinliğinde olmaması lazım. Baksanıza hiçbir yerde bir şey yazmıyor. Neyse. Biz arkadaşlar bir kere daha deneyelim. Eğer olursa videoyu koyarım. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar uzun uzun uğraşlar sonucunda beş altı maç attık. Sonunda bunu başarabildik. Bu arada etkinliklerde Subway Surf gözükmemesine rağmen bazı maçlarda Subway Surf denk geliyor. Niye böyle anlamadım. Neyse. yüz kayıt puanımızı gördüğünüz gibi aldık arkadaşlar. Bizi bayağı bir uğraştırdı. Şimdi arkadaşlar burada Jae-yong'a geçiyoruz. Gördüğünüz gibi klasik üçlü hesaplaşma modunda tek maçta Jae-yong'la on bin puan iyileştir diyor. Bunu da arkadaşlar kolay bir şekilde yapacağımızı düşünüyoruz ama inşallah oyuna Subway Surf modu gelmez. Şöyle arkadaşlar Jae-yong'umuzu seçtik. Hazıra basalım. İnşallah oyuna Subway Surf modu gelmez. Rahat bir şekilde arkadaşlar görevleri yapabiliriz. Evet maçımıza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Subway Surf modu var. Arkadaşlar niye var dış etkenler anlamıyorum ki. Ya normalde olmaması lazım arkadaşlar. Yani nasıl olabilir ben anlamıyorum. Özelliklerde diyor ki Subway Surf etkeni yok diyor. Maça giriyor, Subway Surf etkinliği geliyor. Neyse. Biz arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar uzun zaman sonra çok fazla kupa kaybettikten sonra normal bir maça başlayabildik. Şimdi arkadaşlar takım arkadaşlarımıza on bin can basmamız lazım. Acaba bizim bir vuruşumuz kaç can basacak onu da bilmiyorum. Onu da bir test edeceğiz. Şöyle bir geçelim bakalım bir arkadaşlar. Düz vura vura canları doldurmamız lazım. Şimdi uzun arkadaşlar köşeye geçmiş durumda gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar hasar yemeye başladı. Ben yedi yüz yedi yüz can basıyorum. Hatta ikisini aynı anda basarsam arkadaşlar toplamda bin beş yüz falan basmış olacağım. Oo gördüğünüz gibi şu an bayağı güzel gidiyoruz.
Bu maçı arkadaşlar galiba çok kolay yapacağız. Hatta garanti olsun diye gidip arkadaşlar oynayıp adamlarla savaştıktan sonra da can basmaya çalışacağım. Her şeyi garanti yapmaya çalışacağım. Şöyle gördüğünüz gibi vurmaya devam ediyoruz. Aksör maksör her şeyi bastık. Galiba şu an on bin basmışızdır diye düşünüyorum. Tekrardan arkadaşlar canlara basıyorum. Yani şu an yüz bin bastık. Bırakın on bini yüz bini net geçmişizdir. Gelin bakalım arkadaşlar. Şimdi savaşma zamanı. Oo bak burada Edgar kaçıyor. Kafasına bir tane şey fırlattık. Oo bu nasıl on bir yük yaptı be? <laughs> Arkadaşlar biz burada can basacağız diye zaten adamlar gördüğünüz gibi on beş yük yapmış. Neyse bu maçı kaybedelim. Tek isteğim arkadaşlar şu kayıt görevinin olmuş olması. Bu video beni beklediğimden fazla fazla zorluyor. Bakalım gelmiş mi? Evet gelmiş. Mükemmel mükemmel mükemmel. Sonunda başarabildik arkadaşlar. Şimdi bir sonraki kayıt görevimize geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi görevleri bir tık daha zorlaştırıp daha zor görevlere geçiyoruz. Çünkü ödülleri daha da büyük. Gördüğünüz gibi burada aç gözlü arkadaşlar bir tane kayıt görevimiz var. Klasik elmas kapmaca modunda on beş elmas taşırken bir maç kazan. on dört sayılmaz, on altı da sayılmaz arkadaşlar. Tam on beş taşırken başarmaya çalışacağız. Takımımız arkadaşlar tekrardan oluşturduk. Ben burada bo aldım. Bo aldı arkadaşlar ortaya bence mayınlayalım. on beş tane çıktıktan sonra ben elmasları alalım. Yani böyle değişik bir şey izlemeye çalışacağız. Bakalım başarabileceğiz mi? Evet maçımız başlıyor. Karşıya Chester gelmiş, Cordelius gelmiş, Edgar gelmiş. Bakalım arkadaşlar maçın kaderi nasıl geçecek? Hazır etkinlikte yokken bence bunu başarmamız lazım. Şöyle arkadaşlar Edgar'ın geleceğiyle vuralım bakalım. Güzel. Ortada iki tane elmas var. Her yeri ele geçirdik. Şöyle bir Atlas'a yardım edelim. Tamam Atlas'a gerek yok. Atlas hepsini alıyoruz zaten. Bu Edgar nereye geliyor? <laughs> Manyak mıdır nedir? Şu an ortada arkadaşlar üç tane elmas var. Şu an hala dokunmuyorum. Bir yandan elmasları sayıyorum da bu Chester çok çakal derken arkadaşlar valla dört tanesini aldım. Dayanamadım. Şu Edgar'ı tekrardan vuruyorum. Chester'a da birazcık vuralım. Chester. Oğlum sen yürek mi? Ne bize dalıp dalıp duruyor? Bu Chester tam deli çıktı arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Şöyle ben beş elması alayım mı? Tam beş elması aldım. Cordelius buradan nereden çıktı be? Arkadaşlar Cordelius'u vallahi ben görmedim. Kim bilir ortada şu an kaç elmas kaldı. Cordelius artık buraya gel. Vallahi beni baydın. Bu var ya karşıda gele gele arkadaşlar böyle değişik insanlar gelmiş bizi öldürüp duruyor. Başka zaman karşıya bot verir. Şimdi arkadaşlar verdi adamlara bak. Neyse neyse biz bir şekilde başaracağız. Bence karşıdaki arkadaşlar dokuz elması alsın. Ondan sonra bir saldırıya geçelim. Şu an gördüğünüz gibi bizde iki elmas var ama şu Chester harbiden beni deli etti arkadaşlar. Vallahi deli etti karşı takım beni. Biz bilerek düşük kupa girdik. Belki başarırız diye de neyse neyse. Yine başaracağız. Görürsünüz arkadaşlar. Yine bir şekilde kazanacağız. Uzun burada Edgar'la kapışıyor. Uzun'a yardım ettik. Ortaya arkadaşlar mayınları koyduk. Şimdi adamlarda sekiz elmas var, tamam mı? Bizim arkadaşlar ortadan sekiz sekiz beş. Bizim arkadaşlar yedi elmas topladıktan sonra adamları öldürüp onların elmasını almamız lazım. Yoksa arkadaşlar başaramayacağız. Bu Edgar üstüme atlayıp duruyor. Delirdi iyice. Şimdi bu Chester'ı nasıl öldüreceğiz ya arkadaşlar? Bir dakika bir dakika. Uzun saldır uzun. Geldim kardeşim yardıma. Güzel. Uzun al hepsini uzun. Uzun sonraki hepsini arkadaşlar şu an hepsini alırsak maç bitiyor. Yemin ediyorum hepsini tamamlamış oluyoruz. Uzun ama ölmesi lazım. Bir dakika. Ben burada arkadaşlar toplamda on üç tane aldım. Benim iki tane daha toplamam lazım. Nasıl yapacağız? Bir dakika bir dakika. Ortadan şöyle bir tanesini aldım arkadaşlar. on dört tam on beş yaptım. Yemin ediyorum tam on beş yaptım. Arkadaşlar başarıyoruz. Kaç imparator kaç geliyorlar kaç. <laughs> Arkadaşlar vallahi diyorum takım arkadaşlarla ve kendi gurur duyuyorum. Tek seferde başardık. Harbiden tek seferde başardık. Aslan parçaları be. Şöyle arkadaşlar devam bastık. Yıldız oyuncu olmuşuz. Atlas altı iki.
Uzun da dörde dört oynamış. Vallahi Edgar kardeşimiz olmasa biraz zor başaracaktık. Buradan da dokuz kupa gelmiş. Bakalım oldu mu oldu mu? Vallahi de oldu. <laughs> Süper be. Arkadaşlar şöyle iki yüz elli puanımızı alıyoruz. Cebimize koyuyoruz ve yirmi sekiz bin yüz altmış puan ulaştık. Her şey kusursuz gidiyor. Vallahi arkadaşlar ben böyle zor görevleri yapmayı daha çok sevdim. Hem daha çok ödül veriyor hem de tek seferde yaptık. Vallahi benim kafam birazcık karıştırdı arkadaşlar. Demek ki biz bütün zorları tek seferde yapabiliriz gibi hissettim şimdi. Burada arkadaşlar diyor ki klasik üçlü hesaplaşma modunda tek maçta iki tane hiper şarj kullan diyor. Biz zaten Doug'ın hiper şarjını arkadaşlar kendi kendine doldurabiliyoruz. Ben yine Doug'la bunu yaparım gibi hissettim. Yine iki yüz elli puan veriyor gördüğünüz gibi. Tekrardan arkadaşlar takımımızı oluşturduk. Burada en mantıklısı Doug gibi duruyor. Yine arkadaşlar zehirlere gidip hiper şarjları kullanmaya başlayacağız ama Subway Surf etkinliğinin tabii ki de olmaması lazım. Gelmemesi lazım. Evet arkadaşlar bakın kimler gelmiş. Tabii ki de Subway Surf etkinliği yine gelmiş. Vallahi çıldıracağım şimdi. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu maçı hızlı bir şekilde geçelim. Zaten takım arkadaşlarımız da deliriyor gördüğünüz gibi. Vallahi ben de deliriyorum. Arkadaşlar bu zıplama gücü o kadar bozuk ki gördüğünüz gibi yirmi beş yük yaptık. Şöyle arkadaşlar üstten doğru atlıyoruz. Aksiyona basıyoruz. Herkesi gördüğünüz gibi çıldırtıyoruz. Burada koltuğda bir tane vurup koltuğu bayılacağım. Bak koltuğu uçmaya başladı. Gel gel gel. Senin indiğin yerde bekliyorum. Gel. yirmi altı yük yaptık arkadaşlar. Maçımızda gördüğünüz gibi on dörde sıfır oynayarak kazanmışız. Belki yanlış gibi bir şey tamamlamış mıyızdır? Bakalım şöyle bir. Vallahi tamamlayamışız. Neyse şimdi tekrar başlıyoruz. Bakalım bu sefer gelecek mi? Arkadaşlar yüz maç sonra sonunda etkinliksiz oyun bulabildik. Size abartmıyorum. Kastığımız kupaları falan da göstereceğim. Kaç maçtır etkinlik var. Vallahi kafayı yiyeceğim artık. Ama sonunda arkadaşlar etkinlik olmayan bir maç bulabildik. Hızlı bir şekilde iki tane hiper şarj kullanıp basmamız lazım. Vallahi var ya arkadaşlar akıl sağlığım kaybediyorum ben. Yavaş yavaş psikolojim bozulmaya başladı. Şöyle zehirlerden hasarımızı yiyoruz. Bir yandan hiper şarjımızı doldurmaya çalışıyoruz. Eyvah uzun ölecek. Çık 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 çık. Hızlı bir şekilde doldurmam lazım arkadaşlar. Gerçekten diyorum bu benim için bir işkence gibi. Şöyle uzadı bir aksesuar maksüar bir şeyler basalım. Vallahi arkadaşlar şu an başaracağız gibi hissettim. Ama biri gelip bizi burada yakalarsa kriz geçiririm. Oğlum ölüyorsunuz, çıkın. Hiper şarjı bastık arkadaşlar. Ultiye de basalım şöyle bir tamam. Bir tanesine bastık. Şimdi arkadaşlar bir tane hiper şarj doldurmamız lazım. Vallahi nasıl başaracağız ben de bilmiyorum şu anda. Bir yandan cam basıyorum. Alan daralmaya başladı. Bence bizim buradan çıkmamız lazım yoksa öleceğiz. <laughs> Arkadaşlar vallahi yapacağız. Vallahi yapacağız. Durun bakalım bir. Şöyle bir yandan cam basıyoruz. Atlas sen de gir aslan parçası. Arkadaş olacak olacak. Bu sefer kesin olacak derken Byron bizi gördü. Kaçın oğlum kaçın. Atlas kaçın. Basmam lazım hiper şarj. Bir mermi sonra arkadaş hiper şarj oldu. Süper bastım. Eğer bu sefer de saymazsa kafayı yerim arkadaşlar. Gerçekten bırakırım yani bunu yapmayı. Şu hatta garanti olsun diye bir dakika yaşayalım başlayalım bir şeyler yapalım arkadaşlar. Ya da kupa kasmaya çalışalım bilmiyorum. Şu an gerçekten fena yoruldum. on beş dakikadır arkadaşlar oynuyoruz. Vallahi ben böyle bir şey görmedim daha önce. Tekrardan hemen bir tane doldurayım. üç tane yapalım garanti olsun. Şöyle arkadaşlar bir kere daha cam basıyoruz. Son bir kez daha hiper şarj ultimizi kullandık. Hatta şu Atlas'ı da basalım arkadaşlar. Garanti olsun yani. Şu an yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Gidip ölelim şöyle bir bakalım tamamlanmış mı? Şimdi arkadaşlar sonuç alanına geçiyoruz. Bakalım başarabilmiş miyiz? Hadi bakalım. Süper arkadaşlar sonunda başardık. Kaç maç girdim şimdi size göstereceğim. Şöyle savaş gününe bakıyoruz. Gördüğünüz gibi sürekli birinci, ikinci, birinci, ikinci ola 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 arkadaşlar bir şekilde başardık. Arkadaşlar ben bundan sonra üçlü hesaplaşma görevleri yapmamaya karar verdim. Çünkü sürekli etkinlik gelip duruyor. Şimdi klasik elmas kapmaca modunda tek maçta Jacky ile ölmeden yirmi beş bin hasar alma görevi var. Bunu yapacağım arkadaşlar. Takımımızı arkadaşlar gördüğünüz gibi oluşturduk. Şimdi Jacky ile elmas kapmaca geçiyoruz. Bakalım başarabileceğiz mi?
Evet, maçımız başlıyor. Valla ölmeden yirmi beş bin hasar almak nasıl yapabiliriz acaba? Direkt savaşsam mı yoksa arkadaşlar mermileri böyle bilerek yiyip böyle canımı falan mı doldurmaya çalışsam derken senin yine ne işin var? Arkadaşlar yine bu gelmiş. Abi ben çıldıracağım bu videoda. Draco sen nereye gidiyorsun, manyak mısın? Arkadaşlar vallahi delireceğim. Sonunda delireceğim. Çektim, vurun şunu aslanları. Vur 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 vur. Arkadaşlar bu niye sürekli geliyor? Ben bıktım bu zıplama şeyinden ya. Vallahi arkadaşlar var ya, bu artık yani video işkenceye dönmeye başladı. Harbiden diyorum, elli maç giriyoruz sürekli bunlardan kurtulmak için. Vallahi fena yoruldum artık ya. Neyse bir sonraki maça geçelim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ödül avına geçtim ve şükürler olsun ki arkadaşlar etkinlik yok. Vallahi şimdi bunu tek seferde başarmam lazım, yoksa etkinlik giderse yanarız arkadaşlar. Ölmeden yirmi beş bin hasar almam lazım. Şu bana vursunlar, canım bir azalttırayım. Tamam, şöyle bir arkadaşlar beş bin aldık gibi, tamam mı? Ben böyle yavaş yavaş hesaplayacağım. Böyle bir bin daha aldık. Şu an ne, tamam tamam riske atmayacağım arkadaşlar. Canım da olsun öyle geleceğim. Vallahi dilim bilim tutulmaya başladı artık arkadaşlar, stresten sinirden ya. Bu video niye böyle beklemediğim gibi oluşuyor? Yavaş yavaş hasarları da alıyoruz. Dikkat edelim, ölmeyelim. Maçı kazanıp kaybetmek önemli değil. Acaba mesela şöyle bir şey olsa ne olur? Mesela ben yirmi beş bin hasar aldım diyelim arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra yanlışlıkla öldüm. Acaba o zaman ne oluyor? Bir bilen varsa yorumlara yazsın. Gerçi yorumlarda okuyamayacağız ki, video bitecek. Arkadaşlar öldürecek beni çakal. Bırak beni, bırak Spike. Beni öldürme, kurban olayım Spike. Vallahi beni öldürme. Ben şu görevi başarmaya çalışıyorum. Şöyle bırak da hasar yiyelim arkadaşlar Spike'dan. Yavaş yavaş hasarları yemeye devam ediyoruz. Bu arada eğer bizim takım arkadaşlarımız ölmeye devam ederse arkadaşlar maçımızı kaybedeceğiz böyle giderse. Durun bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde hasarları yemeye devam edelim. Vurun bakayım bana aslanlarım. Güzel güzel güzel. Şu an güzel güzel hasarlarımızı yiyoruz. Arkadaşlar acaba şu an başarmış mıyız? Şu yemeye devam ediyorum. Süper. Şu an arkadaşlar olmuş olması lazım. Ben biraz hasar yiyeyim, garanti olsun. Şu Spike bize vurup vurup dursun. Vallahi umurumda değil. Vur bana Spike. Vur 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 vur. <laughs> Oo bir dakika Spike beni bırak, geliyor. Arkadaşlar bu beni öldürecek. Öldüm. Acaba olmuş mudur ya? Yani yüksek ihtimalle olmuş olması lazım. Eğer olmaması var ya kriz geçiririm arkadaşlar. Neyse artık saldırıp şu maçı bitirmek istiyorum. Spike'a vurun aslan parçaları şöyle yavaş yavaş. Vallahi arkadaşlar maçı ya kazanacağız ya kaybedeceğiz. İki yıldıza ihtiyacımız var derken Atlas öldü, maçı kaybettik. Tamam. Bence arkadaşlar yüzde doksan dokuz ihtimalle ben bunu başardım diye düşünüyorum. Zaten gördüğünüz gibi yirmi yedi binde iyileşmişiz. Şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar başaramamışız. Vallahi başaramamışız. Şansımız arkadaşlar yine etkinlik gelmedi. Bu sefer karşıya Tick falan gelmiş. Piper gelmiş. Bu sefer arkadaşlar yirmi beş bin hasar alacağım, tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar asla ölmeyeceğim. Gideceğim, saklanacağım. Gerekirse maçı kaybedelim. Bak şöyle iki bin aldık, tamam mı? Bak rahat şu an bir altı bin aldık. altı bin cepte. on dokuz bin hasar daha almamız lazım. Full garanti oynayacağım. Asla ölmeyeceğim. Şöyle arkadaşlar üç bin hasar daha aldık. Etti dokuz bin. Şöyle yavaş yavaş arkadaşlar Tick bize bomba atarsa bombaları yemeye çalışacağım. Şöyle arkadaşlar bir üç bin daha aldık gibi duruyor. Tamam şu an bayağı bir aldık. Kaç oldu? Vallahi matematiğim yetmiyor ya. <laughs> Tekrardan canımızı fullledik. Tekrardan ben Tick'in bombalardan hasar almaya devam ediyorum. Şu an yani bayağı bir aldığımızı düşünüyorum ama asla ölmeyeceğim. Dediğim gibi maçı kazanıp kaybetmek önemli değil. Bana vurun aslanım. Vur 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 vur. Vallahi umurumda değil. Şöyle bir kaçalım arkadaşlar. İper şarj bastı. Kudurdu kardeşimiz. Tekrardan ben Tick'in bombaları arasında seyahat ediyorum. Güzel. Ben bütün arkadaşlar Tick'in bombalarını bilerek yiyorum. Vur bana Tick kardeşim. Süpersin aslan parça. Şöyle tekrardan bombaları yiyorum. Arkadaşlar bu sefer inanılmaz bir şekilde hasar yedim. Yani kesin başarmış olmam lazım. Ama garanti olsun diye arkadaşlar tekrardan hasar yiyeceğim son bir gider ayak. Şimdi şöyle kimden hasar yesek? Şöyle Piper'dan yiyoruz. Piper vur bana Piper. Piper bana vur oğlum Piper.
Arkadaşlar hayır, şöyle uçta uçan yiyebiliyor muyuz? Tamam, şu an bin üç yüz bin üç yüz yiyoruz. Şu an galiba başardık arkadaşlar. Yani başaramadıysak yuh artık diyeceğim. Son bir kez şöyle mermileri yiyelim. Tabii ölmeyelim, tamam. Maçı kaybettik. yüzde doksan dokuz başardık. Eğer başaramadıysak kriz geçirelim herhalde. Oldu mu oldu mu oldu mu? Arkadaşlar oldu. <laughs> Şükürler olsun ki başardık gördüğünüz gibi. yüz kayıt puanı için bayağı bir işkence çektik. Bunu da başardık gördüğünüz gibi. Bir sonraki kayıt görevimiz arkadaşlar klasik elmas kapmaca modunda. Tek maçta Leon'la yok edilmeden dört savaşçı yok et. Hiç ölmeden arkadaşlar dört kişi öldürmem lazım. Ben Leon'umu çektim. Girdim yıldız gücü mıldız gücü bu şekilde arkadaşlar. Bakalım başarabileceğiz mi? Evet, ilk maçtan arkadaşlar etkinlik metkinlik gelmemiş. Tek seferde bunu başarmamız lazım da karşıya çok zorlu karakterler gelmiş. Birazcık zorlayacak arkadaşlar. Valla ne yaparız ben de kestiremedim. Dur bakalım. Şu çalıya kim girmiş? Şu çalıya vuralım bakalım. Bu çalı kesin bir var. Alo Mortis varmış. Evet, şöyle bir kere öldük arkadaşlar. <laughs> Şimdi tamam, sıfır al. Sonuçta kimseyi öldürememiştik. Hala dört kişi öldürme hakkımız var. Valla nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Zaten Leon da çok da güçlü değil bence arkadaşlar. Neyse. Ben yine bir şekilde bunu hallederiz diye düşünüyorum. Şöyle üstüne doğru vuralım. Aa, tamam, burada Surge var. Şu şurada arkadaşlar bence Mortis şunu bir öldüreyim. Ultiye bastım. Canımı yenilemem lazım. Süper. Elmasları aldık. Acaba kim öldürdüydü onu ya? Durun bakalım. Şurada arkadaşlar tamam. Şöyle iki oldu herhalde. Bak iki tane yaptım diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer yanlış bilmiyorsam. Şöyle ben Piper'ın yanına gidelim. Piper'ı öldürdük. Ultiye bastım. Şimdi ultiyle arkadaşlar yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Şu Surge'ü ben burada öldürebilir miyim? Surge kudurdu gördüğünüz gibi, öldürtmedi. Bir kişi arkadaşlar. Bir kişi de öldürürsek mükemmel olacak. Hiper şartı ultiye bastım. Şöyle Piper'ın yanına doğru gidiyorum. Piper'ı öldürdüm. Tamam. Kesin başardık bunu artık ya. Bunu yapamadıysak artık yuh diyeceğim arkadaşlar. beş kişi öldürdük hatta neredeyse. Şimdi şöyle bir görünmezliğimizi basalım arkadaşlar. Surge'ün yanına yavaş yavaş gidiyoruz. Surge bizi gördü galiba. Tamam ya, şu an bunu başardık arkadaşlar. Yine biz ne olur olmaz ölmeyelim burada bir. Arkadaşlar başardık mı başarmadık mı vallahi bilmiyorum. Zaten bu videoda benim beynim felaket uyuşmaya başladı. Yani ölüp dirilmekten, farklı farklı oyun modlarına girmekten. Ben yine son kez şöyle bir Surge'e doğru bir saldırayım arkadaşlar. Ne olacaksa olsun. Gitmeden şöyle bir kişi daha öldürdük. Maçı büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama arkadaşlar görevi kesin yaptığımı düşünüyorum. Şöyle gitmeden arkadaşlar vuralım vuralım bir şeyler. Hatta şöyle bir öldüreyim ben, şöyle bir kudurtayım şunları arkadaşlar. Tekrardan gördüğünüz gibi vuruyoruz kafalarına. Yine üç kişi öldürürüm ölmeden. Hatta garanti olsun diye son bir kez arkadaşlar ben burada Piper tekrardan öldürmek istiyorum derken Piper bizi Tonga'ya düşürdü. <laughs> Neyse maçı kazanıyoruz. Atlas bütün elmasları aldı. Atlas arkadaşlar bütün elmasları düşürdü. Ben tekrardan Piper'a saldırıyorum. Ultiyle bastım. Şöyle Piper'ı öldürdük bir. Surge'ü öldürdük iki. Ben bayağı birini öldürdüm bu arada. Bizim kardeşlerimize Mortis son kez öldürdü. Artık saklayalım bence, bu görev bitsin arkadaşlar. Ben bunu başardım diye sayıyorum. Supercell saymasa bile ben bunu başardım yani. Böyle bir şey olamaz. Hiper şarjı bastık arkadaşlar. Şöyle Mortis üstüne doğru tekrardan gidiyorum. Ultiye de bastım son bir kere daha. Ve burada maçı kolay bir şekilde kazanıyoruz. Yani hem görev yaptık hem maçı kazandık. Buradan da artık olmazı aldık. Supercell lütfen beni mutlu et ya. Gerçekten beni mutlu etmeni istiyorum. O, bak ona dört oynamışım. Ben bunu başardım. Hadi. Hadi hadi olsun, vallahi de olmuş. Şükürler olsun ki oldu arkadaşlar. Buradan da yüz kayıt puanımız gelmiş. Bu videoda inanılmaz yoruldum. Arkadaşlar böyle zorlu bir videoda yanımda olduğu için kulüp arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Benim de arkadaşlar psikolojimi de kaldırmayacak. Ben videoyu burada noktalayacağım. Gördüğünüz gibi bayağı bir kayıt seviyesi kastık. Eğer böyle devam edersek yedinci seviyeye kolay bir şekilde ulaşırız diye düşünüyorum. Ben arkadaşlar video çekerken yoruldum. Eğer siz eğlendiyseniz videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.